Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Esin Hoca ile Türkçe kanalımıza tekrar tekrar hoş geldiniz. Cümlede anlamın ikinci bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Anlamlarına göre cümlelere geçtik şimdi de. Öneri ve teklif cümleleri, bir diğer adı zaten teklif cümleleridir. Çıkabilecek olumsuz sonuçlara karşı olan ya da bir sorunu çözmek için yapılan tavsiyelerdir. Aynı zamanda bu tavsiyelerin yer aldığı cümlelerdir, öneri cümleleri. Bunlara da örnek verecek olursak, şiirinizde bu kadar sembole yer vermeyiniz ya da bu işe sabırla yaklaşmanız daha doğru. Hep aynı türde kitap okumak yerine farklı türleri de denemelisin derken yine aynı şekilde öneri teklif cümlelerine örnektir. Arkadaşınızın size bir şey önermesi ya da etrafınızdaki kişilerin size bir şey önermesi olarak da düşünebilirsiniz bunu. Zaten çok fazla çıkan bir şey değil. Ama varsayım cümlelerine geçecek olursak varsayım cümleleri gerçekten testlerde çok fazla geliyor. Bunu da ayırt edebilmeniz için de bunun ipucunu şurada gördüğünüz kutucuğa yazdım. Varsayım cümleleri adından da anlaşılacağı üzere gerçekleşmeyen bir durumu gerçekmiş gibi kabul etmektir. Örnek verecek olursak, tut ki yağmur yağdı. Diyelim ki karnım acıktı. Farz edelim ki zengin oldun, ne yapardın? Bu arada zengin olsanız ne yapardınız? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Bunu da merak ediyorum. Varsayım cümlelerinin örneklerine, ipucuna geçecek olursak, farz edelim ki, diyelim ki, tut ki, kabul edelim ki, bir sürü ki var burada. Mesela, düşünelim gibi örnekler kullanılarak yapılır. Testlerde bu kelimeleri gördüğünüz an hemen varsayım cümlelerini işaretleyebilirsiniz. Çok basittir. Soru gelen bir cümle çeşididir. Eleştiri cümleleri. Eleştiri cümleleri bir diğer adıyla tenkit cümleleridir. Hepimizin aklına eleştiri deyince hep olumsuz şeyler geliyor ama sürekli olumsuz demek değildir bir eleştiri. Olumlu eleştiriler de vardır. Bunu da unutmayın. Bir insanın ya da bir eserin doğru ya da yanlış yanlarını ortaya çıkarmak, incelemektir. Sadece yanlış yönlerinden bahsetmez. Hem doğru hem de yanlış yönlerini ortaya çıkarmak, incelemektir. Örneklerimize bakalım. Halide Edip ilk romanlarında sürekli kadın konusunu işleyerek kendini tekrar etmiştir. Bu nasıl bir eleştiridir? Halide Edip adına yapılan olumsuz bir eleştiridir. İşini bu şekilde titiz yapması başarılı olmasını sağlıyor dediğimde de olumlu bir eleştiriden söz ederim. Ödevlerini yine baştan savma yapmışsın derken de yine aynı şekilde olumsuz bir eleştiriden bahsedebilir. Size dersek aşağıdakilerden hangisinde tenkit cümlesi vardır? Onun hemen adının eleştiri olduğunu bilmemiz gerekiyor. Geçelim davranış cümlelerine.
Arkadaşlar davranış cümleleri çok fazla bilinen bir cümle çeşidi değildir. Hatta çoğu kişi der yani davranış cümlesi mi, o da neymiş hiç duymadık falan. Aslında çok gördüğümüz, günlük hayatta çok karşılaştığımız bir şey. Sadece ismi farklı olduğu için size biraz garip gelebilir. Birine veya bir şeye karşı sergilenen hareket, tutum, tavır, muameleyi anlatan cümlelere deniyor. Yani nasıl davrandığınızla alakalı aslında. Örnek verecek olursak, yıllardır görmediği dayısına doyasıya sarıldı dediğimizde sarılmak nedir? Bir davranış biçimidir değil mi? Ya da ev sahibi bizi çok sıcak karşıladı. Yine aynı şekilde bir insanı sıcak karşılamak ya da soğuk karşılamak da bir davranış biçimidir. Bu soğuk tavırları ona hiç yakıştıramadım derken de yine aynı şekilde davranış cümlesine örnektir. Unutmuyoruz. Davranış cümlesi nasıl davrandığımızla alakalı olan bir cümledir. Bu da yine testlerde çok fazla çıkıyor arkadaşlar. Ön yargı, peşin hüküm cümleleri. Bir kişi ya da olay hakkında önceden edindiğiniz genellikle olumsuz tutumlardır. Mesela birini gördünüz ve o an hiç sevmediniz, bir daha da sevmiyorsunuz. Belki o insan iyi biri ama sadece ufak bir hareketinden hemen bir ön yargıya varıyorsunuz ve diyorsunuz ki işte ben bunu hiç sevmedim. Bunun gibi düşünebiliriz ön yargıyı. Örnek verecek olursak bu son şiiri de okuru etkilemeyecek, göreceksiniz. Nereden biliyorsun? Belki etkileyecek. Ama burada ne yapmış oluyor? Hemen bir peşin hüküm vermiş oluyor. Bu çocuğun bir baltaya sap olamayacağı baştan belliydi. Hani sadece derslerine çalışmadığı için, ödevlerini yapmadığı için tembel olarak değerlendirmekle eşdeğer gibi bir şey oluyor bu. Belki de çok başarılı bir insan olacak. Ama burada baktığınızda hemen bir ön yargı görmek mümkün. Göreceksin haftaya kadar bitmeyecek. Göreceksin işte bu işler haftaya kadar bitmeyecek. Nereden biliyorsun? Belki bitecek. Belki hafta başlamadan bitecek. O yüzden ön yargı cümlelerine buradan aklınıza gelebilir. Devam edelim. Uyarı, ikaz cümleleriyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bu da yine çok fazla çıkan bir şey testlerde, bir cümle çeşidi. Kişiye bir durumdan vazgeçmesi için onu ikaz etmeye, öğütler vermeye, uyarmaya deniyor. Bu özelliklerin yer aldığı cümlelere de zaten uyarı cümleleri denilmektedir. Mesela öğretmeniniz sizi uyardı. Mert, ödevlerini yapmalısın. Ödevlerini gününde teslim etmelisin dedi. Bu ne olmuş oluyor? Bir uyarı, bir ikaz cümlesi olmuş oluyor. Bir daha asla evimin bahçesinden geçmeyin dedi mesela. Bu da yine aynı şekilde uyarı cümlesidir. Eşyaları taşırken kırmamak için dikkat edin.
Dediğimde yine aynı şekilde uyarı cümlesidir. İlacı günde 3 defadan fazla kullanmayınız denildiğinde de uyarı cümlesidir. Dipnotumuza geçiyorum. Büyüklerin küçüklere yaptığı nasihatler de bu anlamda değerlendirilmektedir. Genellikle uyarı cümlelerinde olumsuz bir durum vardır. Amaç da kişiyi bu olumsuz durumdan kurtarmaktır. Aklınızda kalsın lütfen bu ipucu. Bunları da yazın bir kenara, unutmayın. Bundan sonra olgu cümleleri ve görüş cümleleri var. Bunu da yine çok duymadığınızın farkındayım. Çünkü görüş cümleleri, olgu cümleleri o neymiş diyen arkadaşlarımız da olabiliyor. Bakalım neymiş? Olgu cümleleri, olgu kolayca anlaşılabilen, tam olarak bilinen, objektif olarak kanıtlanan ve bilimsel verilere, bilgilere dayandırılan somut şeylerdir. Yani biz diyebilir miyiz ki o zaman olgu cümlesi nesnel cümledir, görüş cümlesi öznel cümledir diyebiliriz. Sadece isimleri farklı, içerik olarak aynı. Türkiye üç tarafı denizlerle çevrili bir yarımadadır dediğimde doğruluğu kanıtlanabilen bir şeydir değil mi bu? Herkes için de geçerlidir. Ya da Türkiye'nin başkenti Ankara'dır dediğimde, üçgenin iç açıları toplamı 180 derecedir dediğimde, bunlar da bu bilgiler de yine aynı şekilde olgu cümlelerine, nesnel cümlelere girmektedir. Görüş cümleleri ise kişiden kişiye değişen, yani doğruluğu kişiden kişiye göre değişiyor. Herkes için aynı kabul edilmiyor. İnsanların bireysel düşüncelerini yansıtan bilgilere deniliyor. Sinema tiyatrodan daha eğlencelidir dedim mesela. Başka kişilere göre tiyatro sinemadan daha eğlenceli olabilir. En kolay ders matematik dersidir ki buna çoğu öğrencimiz katılmıyor, bunun farkındayız. Büyük ihtimal en kolay ders Türkçe dersidir diyecekler ama onu da yapamayanlar var. Trenle seyahat etmek daha kolaydır. Belki başkalarına göre uçak daha kolay tercih edilebilir. O yüzden bunu unutmuyoruz. Olgu cümlesi denildiğinde aklımıza nesnel cümleler gelecek. Görüş cümleleri dediğimizde de aklımıza öznel cümleler gelecek. Ve böylelikle olgu neymiş, görüş neymiş diye düşünmeyeceğiz. Yine çok çıkan bir cümle çeşidi. Yakınma, şikayet, serzeniş cümleleri. Bu da adından anlaşıldığı üzere bir kişinin duyduğu sızlanma, şikayet, üzüntü ya da kırgınlığı üçüncü bir kişiye aktarmaya deniyor. Mesela o kadar kötü gün geçirdim, kimse kapımdan bile bakmadı. Yani ben çok kötü zamanlar geçirdim ama kimse iyi misin deyip yanıma bile gelmedi. Bunu ben başka birine anlatabilirim değil mi? Üçüncü bir kişiye aktarılabilir. Ben bu çocuğa bir türlü erken kalkmayı öğretemedim. Komşumuz gelmiş bize, çocuklardan bahsediliyor ve annesi diyor ki ben bu çocuğa bir türlü erken kalkmayı öğretemedim derken bir başkasına yakınmış oluyor zaten.
Her seferinde en zor işi bana veriyorsun. Yine bir başkasına şikayet söz konusudur. Yakınma şikayet cümlelerinde keşke, bari, hiç değilse, hiç olmazsa gibi kelimeler kullanılır sevgili öğrencim. Bu da sana ipucu olsun. Devam ediyoruz. Hayıflanma cümleleri bir olay ya da durum karşısında üzülmektir. Ama burada genellikle kaçırılan bir fırsata üzülünür. Mesela keşke çok çalışıp da kazansaydım şu okulu. Kaçırmış değil mi? Artık kazanamaz. Bu takıma transfer olmakla hayatımın hatasını yaptım. Bu da yine kaçırılmış bir fırsat. Yani başka bir takım onun için kaçırılmış fırsat. Buraya geçtiği için hayıflanıyor. Fırsatım varken o arsayı almalıydım ama gitmiş başkası almış ve benim fırsatım olmamış. Şimdi arkadaşlar testlerde çok fazla çıkar. Çok fazla da karıştırılır. Yakınma cümlesi ve hayıflanma cümlesi. Peki biz bunu nasıl ayırt edeceğiz? Şimdi yakınma ile hayıflanma arasındaki fark, yakınma cümlesinde herhangi bir hoşnutsuzluktan, memnuniyetsizlikten rahatsız olduğu söylenir. Ama bir başkasına söyleniyor bu. Üçüncü bir kişiye aktarılır demiştim ya hani. Hayıflanmada ise kişi isteyip de gerçekleştiremediği şeyler için kendi kendisine üzülür. Yani yakınma dışadır, hayıflanma içedir. Bu şekilde kolaylıkla ayırt edebilirsiniz. Anladığınıza da eminim. Küçümseme cümlelerine geçiyorum. Küçümseme cümleleri ise bir kişi ya da bir olayı ya da bir durumu önemsiz, değersiz bulmak, küçük görmek olarak tanımlanabilir. Sen ne anlarsın sanattan, şiirden? Ya da bu yaştan sonra <laughs> gitar çalmayı öğrenip şarkı söyleyecekmiş dedim. Küçümsüyorum zaten. Cümleden de anlaşılır çoğu zaman. Her işi bitirmiş de yazarlık kalmış. Ya da bacak kadar boyuyla bize kafa tutuyor dediğimde bunların hepsi küçümseme cümleleri oluyor. Hemen ardına azımsama cümlesi geliyor. Azımsama ise bir şeyin umduğundan az olduğu yargısına varmak. Yani bir şeyi umduğundan az bulmaktır arkadaşlar. Bu kadar kişiye bir tane mi cips aldım? Yani o kadar insana bir tane cips yetmeyeceği belli bir şey. Sadece bir tanecik mi ayakkabım var? Ya da arabanız ancak bu hızla mı gidebiliyor dediğimde bunlar da azımsama cümleleridir. Peki arkadaşlar, şimdi burada bir duruyoruz. Azımsama cümlesi ve küçümseme cümlesi çok karıştırılır. Hocam aynı şey. Aynı şey değil evladım. Aynı şey olsaydı iki tane farklı şey olmazdı. Azımsama ile küçümseme arasındaki fark, azımsama sahip olunan bir şeyin miktarını yeterli bulmamayı vurgular. Yani miktarla alakalıdır bu. Bakın burada cips diyorum, ayakkabı diyorum, hız diyorum.
Miktarla sayabileceğim, ölçebileceğim şeylerle alakalı oluyor genelde. Küçümseme ise kibirli kişilerin karşısındaki bir olayı ya da kişiyi hafife alıp beğenmeyişini ifade ediyor. Bence cuk diye oturdu kafanıza. Şu an çok iyi anladığınızı düşünüyorum ve şaşırma cümlesine geçiyorum. Adından da anlaşılacağı üzere. Aa, Levent o okulu mu kazanmış dedim mesela. Burada ne yaptım? Şaşırma cümlesi yaptım. Beklenilmeyen bir durumla karşılaşıldığında dile getirilen hayret duygusunu ifade eden cümlelere şaşırma cümleleri denir. Adı üstünde beklemiyorsun, sana da sürpriz oluyor. O kadar fakirken birden nasıl zengin oldum? Şaşırıyorum çünkü. Koca adamı yerle bir etmesin mi dediğimde de yine aynı şekilde şaşırma cümlesi. Bu takımı yeneceğimiz aklımın ucundan bile geçmemişti. Şaşırdım yani, bu başarı beni mutlu etti anlamında kullanılıyor. Arkadaşlar hepsi için geçerli değil ama şaşırma cümlelerinin bazıları genellikle soru şeklinde olabilir. Yani şuradaki soru işaretlerini görüyorsunuz. Koca adamı yerle bir etmesin mi derken olabilir. Ama bu hepsi için geçerli değildir. Bütün şaşırma cümlelerinde soru işareti aramayın lütfen. Cümlenin kendi yapısından da çözmeye çalışabilirsiniz bunu. Geçiyorum. Yine duymadığınız bir cümle biçimi, beklenti cümleleri. Belki de duymuşsunuzdur ama genellikle çok fazla bilinmeyenleri de işlemeye çalıştım. Beklenti cümlelerinin tanımını vermeyeceğim. Sadece örneğini vereceğim. Buradan çok iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Beklenti cümleleri ikiye ayrılır arkadaşlar. Gerçekleşmiş beklenti ve gerçekleşmemiş beklenti olmak üzere. Mesela sınavda yüksek not almayı umuyorum dedim ben. Sınavda yüksek not almayı umuyorum. Sınav daha olmamış değil mi? Demek ki nedir? Gerçekleşmemiş beklentidir. Arkadaşım doğum günümde bana en sevdiğim oyuncağı alacak. Doğum günüm daha gelmemiş. Demek ki nedir? Gerçekleşmemiş beklentidir. Uzun zamandır istediğim bilgisayarı aldım. Şimdi aldıysa biz buna gerçekleşmemiş diyemeyiz. Dolayısıyla bu gerçekleşmiş beklentidir. Okumak istediğim kitapların hepsini okudum. Okumuşum değil mi? Kalmamış artık. O yüzden bu da nedir? Gerçekleşmiş beklentidir diyoruz sevgili arkadaşlar. Devam ediyorum. Özlem cümleleri, bir diğer adıyla hasret cümleleri, geçmişte yaşanan günleri tekrar yaşama isteğini ya da bir yeri veya bir kişiyi görme isteğini dile getiren cümlelere denilir. Mesela köyü düşündükçe içim yanıyor dedim. Özlemişim, hasret çekiyorum. Nerede kaldı o eski bayramlar? Eskiden daha güzelmiş.
Fırsat olsa da oraları tekrar görebilsek. Oralara duyulan özlem dile getirilmiş. Cümlenin yapısından çok kolay anlarsınız zaten bunu. Bol bol test çözerek de pekiştirebilirsiniz. Geçiyorum tasarı cümlelerine. Şimdi arkadaşlar tasarı cümlelerini de çok fazla duymamış olabilirsiniz. Tasarı cümlesi ne ki ya? Hani biz ileriye dönük yapılması düşünülen planlara deniyor tasarı cümlesi. Mesela biz kafamızda kurarız değil mi? Haftaya şunu yapacağım, gelecek ay şuraya gideceğim, seneye şunu yapacağım diye. Bunlar ne oluyor? Tasarı cümleleri oluyor. Yani planlıyorum kafamda, kuruyorum. 9. sınıfların daha iyi yetişmesi için bir okul dergisi kuracağız dedim mesela. Tasarlıyorum. Önümüzdeki hafta bir toplantı yapmayı planlıyorum. Daha hafta gelmemiş. Tasarladım yani, düşündüm bunu. Halk eğitimin dikiş nakış kursuna gidip biraz dikiş öğrenmeyi düşünüyorum dedim. Bu da yine aynı şekilde tasarı cümlesidir. Seneye üniversite sınavında şansımı tekrar deneyeceğim dediğimde de yine aynı şekilde bu da tasarı cümlesidir sevgili arkadaşlar. Şimdi cümlede anlamın ikinci bölümünün de sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Dilerseniz bunu da çalıştıktan sonra yine bununla ilgili testleri çözebilirsiniz. İhmal etmeyin. İpuçlarını da lütfen bir kenara not edin. Cümlede anlamın 3. bölümünü de yükleyeceğim sizler için. Ondan sonra da cümlede anlamı tamamen bitirmiş olacağız. Aklınıza takılanlar için yorumlara yazmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.